Alo? Evet. Yaman Bey'in evi efendim. Ben eşiyim.
Ben Doktor Hüsamettin, İstanbul Hastanesi'nden. Eşiniz Yaman Bey bir trafik kazası geçirdi. Acele gelmenizi rica edeceğiz.
Acil serviste mi dediniz? Anladım efendim. Hemen geliyorum.
Ne olmuş anne?
Baban trafik kazası geçirmiş ama bir şey yokmuş. Ben bir taksiyle hastaneye gidiyorum. Emrah seninkilerle birlikte burada oynasın.
Tamam.
Yaman bir trafik kazası geçirmiş.
Tamam oldu, oldu. Hadi kazağını çıkar bakalım. Hadi oyna bakalım.
Taksi!
Hadi hadi bakalım, hadi. Hadi, hadi bir daha. Bir daha, bir daha.
Biraz daha hızlı gidemez miyiz?
Gidemem bayan, bu yolda sürat sınırlı. Hem öndeki arabada yürümüyor, sollamak da yasak.
Ama kocam hastanede. Trafik kazası geçirdi. Bir an önce onu görmek istiyorum, anlıyor musunuz? Onu çok merak ediyorum. Lütfen hızlanın.
Biz de mi trafik kazası geçirelim? Yapmayın Allah aşkınıza. Kocanızı hastaneye yetiştirmişler ya, ona şükredin.
Daha çok var mı?
Az kaldı, beş dakika sonra oradayız. Demin sizi üzdüğüm için özür dilerim. Direkt acil servise gideceksiniz. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Yarım saatin kaldı. Seninki yarım saat içinde de telefon etmezse polisi boylayacaksın.
Eşim trafik kazası geçirmiş efendim. Burada yatıyormuş, onu görmek istiyorum.
Bugün böyle bir şey hatırlamıyorum ama adı neydi?
Yaman Yalçın.
Kayıt defterlerine bir bakalım. Yaman Yalçın. Efendim bu hastanede Yaman Yalçın adında birisi yok.
Bir yanlışlık olacak. Burada olduğuna eminim. Hiç olmazsa durumunu öğreneyim.
Bakın bayan, bu hastaneye giren her hastanın buraya adı yazılı.
Ama bana bu hastaneden telefon ettiler.
Kim telefon etti?
Doktor Hüsamettin.
Hastanede bu isimde bir doktor yok.
Hadi at topu, bekliyorum.
Sıra bende çocuklar, tamam mı?
Ha, Al bakalım, yakala.
Sen de. Sana doğru.
Al, atıyorum sana.
Ay, Al bakalım.
Tutamadım, tutamadım.
En uzağa atayım.
Aa, tutamadım. İstop. Tuttum ama durun, kımıldamayın.
Hadi bekliyoruz. Hadi atsana. Hadi at arkadaş. Hadi baba. Hadi at. Hadi ay.
Hey, bıraksana beni, İstop.
Yürü bakalım.
Alo, Kadir sen misin? Bu adam beni karakola götürüyor. Seni...
Bana bak gazeteci müsveddesi. Oğlun elimde. Konuş lan.
Baba, babacığım sen trafik kazası geçirmedin mi?
Hop hop. Ben senin oğlun değilim. Şimdi ben konuşuyorum. Karın hastane yolunda. Oğlun elimde. Hmm, değiş tokuş yapacağız. <laughs>
Tamam. Tamam, değiş tokuşa ben de razıyım. Yalnız çocuğa bir şey olursa seni de bu kadını da öldürürüm. Şimdi adresi ver. Söyle. Çatalca, Silivri Kavşağı. Efendim? Tamam. Mimar Sinan Köyü'nü geçtikten sonra mı? Anladım, anladım. Tamam. Bir, bir buçuk saat sonra oradayım.
Şimdi giyin bakalım. Anladığım kadarıyla kaçmaya niyetiniz vardı.
Avrupa'ya gidecektik.
Pasaportlarınız var mı?
Onda.
Yaylan bakalım.
Ne kadar kibardın. Haydut gibi davranmaya başladın.
Beni bu yola iten siz oldunuz.
Senden gerçekten hoşlanmıştım.
Boş ver. Bu numaralara karnımız tok, hadi giyin.